Arkadaşlar selam. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Umarım her şey yolundadır. Çekilişe katılmayı unutmayın lütfen. Diğer videoda, en son videomuzda bir çekiliş yapmıştık hatırlıyorsanız. iki Mart'ta bu çekilişi sizlerle birlikte paylaşıyor olacağım. Instagram'dan paylaşacağım bunu arkadaşlar. İki arabayı bir arkadaşımıza göndermiş olacağız. İlk çekilişimizi yapmıştık. on gün önce arkadaşımıza teslim ettik. Şahmata çıkmıştı bu, e, arabalar ve onu ben kargoladım. Şimdi ise getir büyük avı yaptım tekrar arkadaşlar. Siparişler verdim. Hadi sizlerle birlikte bu arabaları inceleyelim arkadaşlar. Nasıl gelmiş bir bakalım. İlk arabamız iki bin yirmi Corvette arkadaşlar. Jant detayları var. Ben bu arabayı beğeniyorum. Rengi de çok güzel. İleride bunları açarız herhalde. Şu anda, ee, ne yapacağımı bilmiyorum. Far detayları var arkadaşlar. Bundan bir tane daha gelmişti zannedersem. Bu da ikinci oldu. Bakacağım. Tam olarak bakmadım ama kaç arabam var onu bile bilmiyorum. Şu anda toplama aşamasındayım. Stop detayları var. Altı da böyle. iki bin yirmi Corvette arkadaşlar. yüz altıncı sırada iki bin yirmi iki model bir Corvette. Bunlar nasıl geliyor bilmiyorum. Arada bir iki bin yirmi iki de çıkıyor. Valla size geldi mi? Siz de benden görüp sipariş vermiştiniz en son. Arkadaşlarım, kardeşlerim öyle yazıyordu ama ne durumdasınız bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız mutlu olurum. İzlenme süresini de arttırmamız gerekiyor arkadaşlar. Lütfen yarıda bırakmayın. Yarıda bırakmayın. Ben sizler için yine buradayım ve sizlere daha çok araba dağıtmak istiyorum. Ancak para kazanma özelliğini daha açamadık. Hadi ikinci arabamıza geçelim. İkinci arabamız yine bir altmış sekiz Corvette. Gaz Monkey Garage'ın arabası. Çok güzel bir görüntüsü var arkadaşlar. Ben çok beğendim bunu. Değeri var mıdır bilmiyorum ama bunun da zannedersem ben de normal olanı var. Olmalı. Jantları çok güzel. Jant detayları çok güzel. Rengi efsane duruyor. E, far detayları var arkadaşlar ufak tefek. Güzel bir araba. Stop detayları da mevcut arkadaşlar. Bu aracımız da böyleydi. Bakalım hangi yıl üretilmiş? iki bin yirmi üç yılında üretilmiş arkadaşlar. Evet. Pardon. Bu araba Getir'den değil. Bu araba Getir'den değil. Özür diliyorum. Yanlış olmasın arkadaşlar. Bunu ikili siparişte Amazon'dan vermiştim ama bunun, ee, videosunu çekmedim sizlerle. Özür dilerim. Bu Amazon'dan gelen bir araba. İki tane sipariş vermiştim. Onun bir tanesi burada arkadaşlar. Bu Amazon'dan gelen, karıştırılmasın lütfen. Hadi bakalım. Üçüncü arabamıza geçelim.
Buyurun efendim. Dodge Charger Drift. Valla güzel bir araba. Polis arabasına benzetmişler. Hatta polis arabası zannedersem bu. Güzel bir üzerinde Hot Wheels Trucks yazıları var. Önde far detayları biraz renklendirilse iyi olacak. Arka stop detayları yok. Maalesef. Bunlar olsa daha güzel olacak ama premium, premiumlara da geçeceğim arkadaşlar yakın zamanda. Premiumları da sizlerle birlikte inceliyor olacağız arkadaşlar. Bu iki bin yirmi üçün elli dördüncü arabası. Bu Getir Büyük'ten geldi arkadaşlar. Getir Büyük'ten çıkan araba bu. Bir diğer arabamız. <laughs> Üzgünüm ama işte her zaman öyle güzel arabalar gelmiyor. Rock'n'Railer diye bir araba geldi. Bu nedir bilmiyorum ama herhalde çocuklara dağıtırız bunları. Bunu birkaç çocuk burada arkadaşımıza, kardeşimize veriyor olacağız. Güzel görünüyor ama tabii benim sevdiğim arabalar değil bunlar. iki bin yirmi üçün yüz yetmiş birinci arabası arkadaşlar. Pek fazla detayda yok. Renkleri böyle arkadaşlar. Bu arabada böyleydi. Hadi in öbür arabamıza geçelim. altmış dokuz Dodge Charger beş yüz. Yani bu araba efsane ya. Ben çok beğendim bu arabayı. beş yüz yazısını görüyorsunuz. Ee, tekerleri çok güzel. Altı parıl parıl parlıyor. Jant detayları mükemmel. Önün jantı biraz daha ufak zannedersem. Arkası biraz daha büyük. Detaylı yapmışlar bu arabayı. Stop detayları var. Renklendirilse her zamanki gibi daha iyi olur. İçi falan güzel gözüküyor. Camları açık. Tek kapılı bir araç. Çok güzel. Zamanının en iyi arabalarından bir tanesi. Ben çok beğeniyorum altmış dokuz Dodge Charger'ı. Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Bu da Getir Büyük'ten geldi bana. iki bin yirmi üçün iki yüz kırkıncı arabası oluyor arkadaşlar. Hadi diğer bir aracımıza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, seksen sekiz Honda. seksen sekiz Honda. Japon klasiği, çok güzel bir araba ve müthiş renk detayları. C R X yazısı var. Hot Wheels yazısı arkada. Stop detayları mükemmel. Honda yazısını görüyorsunuz. Güzel bir renklendirme yapmışlar bu araca arkadaşlar. Jantları beş kollu mükemmel bir, e, araba bu. Ben çok seviyorum. E, bu arabada böyle far detayları derseniz burada mevcut. E, ayna detayları var arkadaşlar. Bu araba böyle. Bakalım kaçıncıymış. iki bin yirmi üçün Honda lisanslı arabası arkadaşlar bu. Çok güzel bir araba. Çok güzel geldi bu. Biraz da değerli zannedersem yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Son iki arabamıza geliyoruz. Batman.
Batman The Animated Series diyor. Bu arabalar herhalde yani hiç değerli değildir. Ne yapalım? Her zaman öyle iyi gelecek diye bir şey yok. Bazen de böyle kötü arabalarda düşebiliyor. yüz altmış dokuzuncu arabası arkadaşlar bu. Batman'in. Hot Wheels'ın yüz altmış dokuzuncu arabası. E ben de birkaç tane Batman'de var. Aldım dursun. Daha sergilemeye fırsatımız olmadı. Bugün de arka fon yaptım <laughs> sizler için. Nasıl oldu bilmiyorum. Ee, bu da böyleydi. Son arabamıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet, bu da çok iyi bir araba değil. Twin Mill. Twin Mill diye bir araç. Hiçbir özelliği yok. Yine bir kardeşimize dağıtıyor olacağız bu arabayı arkadaşlar. Bu araç da böyleydi. iki bin yirmi üçün yüz yetmişinci arabası. Yani her zaman iyi çıkmıyor ama yine de orta dereceli bir, e, av diyelim bunun için. Çünkü elli elli beş lira civarına geliyor bana bu, e, arabalar arkadaşlar. O yüzden çok da düşünmüyorum. Alıyorum, duruyor. Bazısını dağıtacağım. Bazısı böyle kalacak maalesef. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bu avda böyleydi. Lütfen abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Motive oluyorum bu şekilde. Bir de daha çok izlerseniz mutlu olacağım ki para açma özelliğini açayım ve sizler için daha fazla ürün dağıtabileyim arkadaşlar. Motivasyonum artsın. Sizi seviyorum. Lütfen çekilişe katılmayı tekrar unutmayın arkadaşlar. Çekilişe katılın. Daha da fazlası olacak. Daha da çekiliş yapacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.